Gaziantep Büyükşehir Belediyesi kent merkezindeki tarihi Bey Mahallesi'nde Hayat Sokağı olarak adlandırdığı 135 metrelik alana atık demir malzemeleri kullanarak yerleştirdiği yaklaşık 30 heykelle bölgenin kültürel ve sanatsal görünümüne canlılık kazandırıyor. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi İmar ve Şehircilik Daire Başkanlığı Koruma Uygulama Denetim Bürosu Müdürü Serdar Murat Gürsel yaptığı açıklamada Gaziantep'in merkezinde yer alan Bey Mahallesi'nin şehir için çok önemli olduğunu belirterek şunları söyledi.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak Bey Mahallesi bizim için hep önemli olmuştur. Biliyorsunuz Atatürk'ün de nüfusa kayıtlı olduğu mahallemiz Gaziantep'te tam da göbeğinde yer alan ve tarihi evlerin, tescilli kültür varlığı yapıların en yoğun olduğu mahallelerin bir tanesindeyiz. Geçmişten bu yana bu mahalleli içerisinde sokak sağlıklaştırmalarıyla altyapıların tamamen disipline edilmesi, rehabilite edilmesi, bütün hava hayatlarının yer altına alınması, tescilli kültür varlığı yapıların sokak sağlıklaştırmalarının tamamlanmasıyla Gaziantep Büyükşehir Belediyesi KUDEB ofisini de buraya taşıyarak mahallenin yaşamasını, canlanmasını, ihtiyaç anlamındaki bütün kültür varlığı yapılarla ilgili insanların kendi ellerindeki olan yapılarının nasıl onaracaklarını, nasıl tamir edeceklerini bilgisini almak için de KUDEB'i buraya taşıdı. Sanatsal çalışmalar zaten şu an görüyorsunuz. Gaziantep'in mahallelerinde geçmişte sıklıkla yer alan ayakkabı boyacısı, şerbet satıcısı, bıçak bileyicisi, tamircisi, elektrik tamircisini, gazete satan çocuğu geçmişte gördük. Şimdi ise bunları sanatsal çalışmalarla size aktaracağız.
Taş konaklarıyla ziyaretçileri tarihi bir yolculuğa çıkaran Şahinbey ilçesine bağlı Bey Mahallesi'ne belediyenin hurdaya ayırdığı demir atıklardan hazırlanan heykeller, geçmişte kahke, horoz şekeri ve elma şekeri gibi ürünleri satan sokak satıcılarını simgeliyor. Hayat Sokağı projesinde görev alan Mimar Erden Güven, Bey Mahallesi'ndeki sokak sağlıklaştırma çalışmalarının çok daha eskiden başladığını ifade ederek şöyle konuştu.
Bu yaptığınız çekimlerdeki sanat çalışmaları aslında bir nevi enstalasyondur. Enstalasyon bir yerleşme sanatıdır. Yerleştirme sanatı dediğimiz bir sanattır. Dünyada artık çok yaygınlaştı. Yani mekanın niteliklerini kullanarak çerçevesiz, mekandan bağımsız olmayan, mekanla birlikte çalışılan bir yöntem, sanat dalı, sanat biçimi. Ama bunun yanı sıra burada heykel sanatı da var. Heykelde kolaj sanatı da var. Yani burada gördüğünüz bir sürü figürde işte sokak satıcıları, Bu sokak satıcılarının kullandığı objeler, bunlar gerçekçi objeler olarak kullanılıyor. Sokak satıcılarının o dönemdeki resimleri varsa, videoları varsa bunlarla kare kodlarını telefondan okutarak izleyiciler bu şekilde bu geçmişteki bu sokağın belleğine dair izleri öğrenebilecek.
Hayat Sokağı projesi kapsamında katı atık malzemelerden oluşturularak sokağın muhtelif kısımlarına yerleştirilen heykeller ve objeler hakkında ziyaretçilerin bilgi sahibi olabilmesi için her bir esere kare kod konulacak.